Selamlar herkese. Valorant'ın yeni koleksiyonu Overdrive ortaya çıkmış oldu. Bu koleksiyon içerisinde R G X Katana'ya benzer bir katana olacak. Aynı zamanda Bucky, Sheriff, Stinger ve Vandal olacak. Tema olarak böyle motorcu temaların yansıtacağını söyledi. Sızıntılar geçen hafta gelmişti bu konuyla alakalı ve gördüğümüz kadarıyla aslında buna referansla bir kartı var diyebilirim aslında. Gördüğüm kadarıyla benim, yani bilmiyorum çoğunuza olmamıştır ama belki sadece bende olmuştur. Bu koleksiyonun kırmızı rengini özellikle Cyberpunk'taki temalara benzettim. Nedense bilemiyorum ve siyah rengine bunu ekleyebilirim ekstra olarak. Benim görüntü olarak hoşuma gitti. Biraz böyle nasıl desek oturaklı duruyor koleksiyon. Özellikle Vandal'ın ve Şerif'in görünüşünü dış görünüş açısından beğendim ama tabii ki içerik olarak da sesini, özel load varsa load'unu, bitirişini ve renk paketlerini oyun içerisinde görmemiz gerekiyor. Şu an görünüş açısından güzel gibi geliyor bana. Fiyatını tahmin etmemi isteyebilirsiniz. Yani benim tahminim burada iki bin yüz yetmiş beş Valorant puanı olacağıyla alakalı silahlar. Bıçakta dört bin üç yüz elli Valorant puanı olabilir. Efektif bir şeyin gelmesini ben bekliyorum. Bu kadar fazla şeyden sonra efekti olmazsa yani çok fazla hüsrana uğratır beni. Sizin görüşlerinizle birkaç saat içerisinde de aynı zamanda oyun içi görüntülerini elde ederiz. Yine ben bu kanala videosunu atarım onun. Kendinize iyi bakın. Koleksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bay bay.